Kanalımda bugün sizlerle temelde iki malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bisküvili dondurma tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda. Açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Bisküvilerimizi önce vurarak kırıyoruz. İyice toz haline getirdikten sonra içerisine kıydığımız bitter çikolata ve hindistan cevizi tozunu serpiyoruz. Bu isteğe bağlı. Ardından karıştırıyoruz ve bir kap içerisine alıyoruz. Meyveli yoğurdumuzu döküyoruz. Sade de kullanabilirsiniz. Karıştırıyoruz. Kağıt bardakları içerisine dolduruyoruz karışımımızdan. Ve her birinin üzerine çubuk batırıyoruz. Dondurucuda donmaya bırakıyoruz. Ardından kağıt bardakları keserek çıkartıyoruz. Benmari usulü erittiğimiz bitter çikolataya batırıyoruz. Böylece süslemiş de oluyoruz. Gayet de lezzetli de oluyor. Hiç bitter çikolata batırmadan da yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.